Merhabalar, hoş geldiniz. Gülen yüzlerinizi görmek çok güzel. Bugün bir dolunay konuşacağız. İkizler Dolunayı. Ben bunu ayın 14'ünde kaydediyorum. Demek ki yarın benim kaydettiğim tarih itibariyle, sizin izlediğiniz tarih itibariyle bugün bir dolunay var İkizler Burcu'nda. Hemen bununla ilgili kısa bir video paylaşayım istedim. Bir öncekini de kısa yapayım istemiştim, niyet etmiştim ama bir saatlik şey tabii 10 dakikalık şey bir saat sürdü. Bunun o kadar sürmeyeceğini ümit ediyorum. Kısa bilgi vereceğim. Sonra burçların hangi alanlarda etkilendiği ile ilgili bir bilgi vereceğiz. Ve sonra önümüzdeki maçlara bakacağız. Şimdi o zaman hiç vakit kaybetmeden harita üzerinde konuşalım. Bu bir sponsorlu bir içerik değil ama bu bir web sitesi. Benim kullandığım web sitelerinden biri. Benim kullandığım yazılımlarından bir kısmı internette web sitesi AstroSeek'in bir haritası bu. Kimse bana para vermiyor. Çok iyiler zaten. Hani o yüzden de söylemek istedim. Siz de buraya girip kendi doğum haritanızı çıkartabilirsiniz. Astroloji sohbetlerin bu bölümünde dolunay konuşacağız dedik. Bakın hemen harita üzerinden konuşalım. Bakın burada bir ay var. 23 derece 52 dakikada bir ay var. Karşısında da bir güneş var. 23.52'de yine. Tabii dolunaylarda ayla güneş karşılıklı oluyor. Haritanın da buradaki iki boyutlu bu iz düşümde de bunu görebiliyoruz. Bu niye önemli? 23 derece İkizler Burcu'nda Alnilam sabit yıldızı var. 23 derece Yay burcunda da galaksinin merkezi Galactic Center var. Şimdi yani sonuçta bu ya tabii ki mesela işte 15 derece İkizler Burcu'ndaki görüyorsunuz burada Jüpiter var. Burada bir sabit yıldız daha var. Efendime söyleyeyim 29 derece şurada Balık burcunda Şecat var. Biraz sıkıntılı bir sabit yıldız. Şimdi insanlar buraya çok da astroloji öğrenmeye gelmiyorlar. Sonuçta günlük hayatlarını organize etmeye geliyorlar. Bunların farkındayım. İşte başka yerlerde de var bu arada haritada sabit yıldızlar. Ama ben onların da etkilerini göz önüne alarak bir iki bir şeyler söyleyeceğim. Şunu da söyleyeyim sonra yoruma da geçeyim. Burada gördüğünüz gibi bir mavi kırmızı bir şeyler var, çizgiler var. Bunlar bir astroloğa ya da astrolojiyle ilgilenen insanlara bu açıların nasıl açılar olduklarını, bakın mesela şurada bir üçgen var. Bu bir ateş üçgeni. İşte burada kırmızı ile belirtilen daha zor açılar var. Mavi ile belirtilen daha yumuşak açılar var. Daha sert ve yumuşak diyelim. Zor ve kolay demeyelim. Kişiye göre ve enerjiyi nasıl kullandığına göre değişiyor sonuçta. Şimdi burada gördüğünüz gibi Ay ile Güneş karşı karşıya gelmiş. İşte Mars retroda, R var yanında. Merkür durağanlaşmış. Bunlar ne demek bir konuşalım şimdi çabucak. Şimdi bizim bilincimizi anlatan, verdiğimiz bilinçli kararları, egomuzu da ama yani diğer tarafta verdiğimiz bilinçli kararları anlatan Güneş yayda. Büyüyelim işte yeni bir işte expansion'dır aslında, hani aradığım kelime o. Büyüyelim, gelişelim, onu istiyor bilincimiz. Karşısındaki ay iletişim evinde, ikizlerde.
O da çok hızlı bilgileri tarar, bakar ve duyguları rasyonelize edebilir buradaki ay. Şimdi ayımız güneşimizle karşı, bilincimizle karşılıklı ikisi farklı şeyler söylüyor. Biri diyor ki işte efendim hani gezelim, tozalım, büyüyelim, uluslararası seyahatlere gidelim, gelişelim, öğrenelim. Efendime söyleyeyim, diğeri de diyor ki hop bir dakika bir duralım. Aslında ikizler duralım demiyor. Burayı <laughs> silelim. O da diyor ki hayır bir dakika ya, yani hani deneyimleyelim ama kısa mesafeli şeyler öğrenelim, okuyalım. Bu arada ikizlerle ilgili iletişim denir ama aslında daha az bilinen ve burada da söylenmesi gereken şey algıdır. Yani buradaki ayın söylediği şey nereye, duygularımızın söylediği şey illa yurt dışına gitmemiz gerekiyor. Olduğumuz yerde de hani algılarımızı açıp yapmak istediğimiz şeyleri şöyle bir gözlem yapıp çevremizde, hayatımızla ilgili bir gözlem yapıp buna göre bir karar da verebiliriz diyor. Biri kalk gidelim diyor, diğeri diyor ki hani burçlar ve şeylerden bahsetmiyorum ama enerjiler olarak konuşuyorum. Biri diyor ki kalk gidelim, diğeri diyor ki yemek yeme otur diyelim hadi kibarca. Şimdi bunlar karşılıklı istekleri, yani 3-9 aksı, iletişim aksı, işte kısa ve uzun mesafe seyahatler aksı, işte üniversiteye kadar olan eğitimler, üniversiteden sonra olan eğitimler, hayat okulu gibi şeyler, işte deneyim ve çok fazla bilgi tarama. Mesela ikizler çok fazla bilgiyi tarar. Ama dediğim gibi ay burada olunca duyguları daha rasyonelize etme, duyguların arasında iki farklı uçta olabilme, hani ikizler sonuçta dikkatinizi çekeyim. Burada ikilik var zaten. Şuradaki imgesinde de böyle şeyler var. Şimdi bunları niye anlattım? Çabucak şunu da söyleyeyim. Hal böyleyken biz insanın mental fakültelerini, zihnini anlatan Merkür burada durağanlaşmış. Bu da yayda ama durağanlaşmış. Biraz da bu olaydan birkaç saat sonra aslında bu olayın akşamında direkt pozisyona geçecek. Yani retrodan çıkıyor, durağanlaşıyor dünyadan görüşünde tabii ki. Sonra da ilerleyecek. Dolayısıyla aklımız da yerinde değil. Yani hani bilincimiz de duygularımız farklı şeyler bize söylerken aklımız da yerinde değil. Fakat içgüdülerimiz de bu az önce şu gördüğünüz güneş ay aksına da içgüdülerimiz de bir kare açı yapıyor. Astrologların söylediği kare açıyı şurada göstermiş olayım. Şu kırmızı karşılıklıyken bunlara böyle bir 90 derecelik açı yapan burada bir Neptün var. Neptün de Balık burcunun yöneticisi. Yani kendi evinde, kendi tahtında, kendini rahat hissettiği yerde çok güçlü bir pozisyonda. Ki bu Ankara'ya çıkartılmış haritanın dominantlarına bakarsanız Neptün de hakikaten çok güçlü pozisyonda olduğunu görüyorsunuz.
Tabii bu daha moderne göre tabii ki yani tradisyonelde Neptün yok, modernde var. Şimdi oralara çok girmiyorum. Dediğim gibi buraya insanlar astroloji öğrenmeye gelmiyorlar. Şimdi bunların bu kadar anlattığım şeyin Türkçesi bir daha bağlıyorum. Aklımız durağan. Tam istediğimiz gibi mental olarak mesela retrodayken çok içimize konuşuyor, düşünüyorduk. Şimdi daha direkte dönmedi. Dönecek ama durağan. Dolayısıyla tam böyle işte elektronik aletlerin bozulmaları, iletişim hataları ve işte hani bir şey düşünüp farklı bir şey söylemek gibi şeyler burada çok var. Okey, işte uluslararası seyahatlerde ya da genel olarak seyahatlerde anlaşma burada okey var çünkü Merkür durağan. Güneş ile Ay birbiriyle karşılıklı. İçgüdülerimiz Neptün de burayı kare açı yaparak sislendiriyor, bulandırıyor. Dolayısıyla bir insanın hayatı algılamak için işte 5 duyu organı varsa mesela bunlardan bir tanesi gözler ve belirli bir frekans aralığını görebiliyor ve bunun çok ciddi bir kısmını göremiyorsa bütün frekansları. Kulaklar belirli bir frekans aralığını duyabiliyor ve çok ciddisini duyamıyorsa aslında bizi kör ve sağır bir şekilde bir hayatta yol bulmaya el yordamıyla çalışıyorsak da hep yani bu hayatın gerçeği böyle. İçgüdülerimizle hareket etmek istediğimiz ya da işte zihnimizle hareket etmek istediğimiz noktada da bunlar hep birbirleriyle sürtüşüyor gibi düşünebiliriz. O zaman ne yapacağız? Ne yapacağımıza geçmeden önce, çünkü bir insanın bir eyleme geçmesini de anlatan Mars da bakın burada retroda. Burada retro bir Mars var. Merkür'le de güzel bir açı yapıyor. Yani aslında biz bir şey istiyoruz yapmak ama yapasımız yok. Bir gücü o kendimizde bulamıyoruz. Tabii herkesin haritasına göre bunların konuları farklılık gösterebiliyor. Burada yapılacak en iyi şey ki benim de bu videoyu çekmemin iki sebebinden bir tanesi. Bir durun bence. Bir duralım bence. Hemen bir karar vermeyelim. Bir böyle bir tartalım. Belki gerekirse kağıt kalemle yazalım. Böyle bir ani kararlar vermeden önce Neptün'ün yani ortalığın bulanık olduğunu, tam net ne kadar zeki olursak olalım, işte yaratıcı bize ne kadar iyi özellikler vermiş olursa olsun zamanın öyle bir zaman olmadığını, biraz hani beklemeyi, biraz topa basmayı, biraz böyle ilahi sisteme güvenmeyi biraz algılama zamanlarındayız. Bunları söylememin bir sebebi de şu. Şimdi Neptün burada ay düğümü, kuzey ay düğümünün yanında, kuzey ay düğümü 2'den, yani bu Koç'taki 2 derecesinden bu balığa doğru geçiş yapacak önümüzdeki zamanlarda. Şubat'tı galiba ya Ocak Şubat zaman, tam şu an hatırlamıyorum. Dolayısıyla biz daha zaten böyle balık olmaya zaten şey yapacağız. Bu bir ön gösterim. Daha böyle sezgilerimizde ilerleyeceğiz. Daha elimizden gelenleri yapacağız. İşte 2025'in özellikle 5. ayından itibaren Mars'ta retrosu da bitmiş olacak doğru hatırlıyorsam. Daha bir gücümüz yerine gelecek, daha bir şevkli olacağız. Dolayısıyla daha var o zamanlar. Hemen bir şeye başlamak için iyi bir zaman değil, bir topa basma zamanı. Bu birinci söyleme isteğimdi. Yani bir tepki verirken istemediğiniz tepkileri verebilirsiniz, gönül kırabilirsiniz, kalp kırabilirsiniz, gereksiz karma yaratabiliriz. Bunlara gerek yok. Ortalık biraz sisli, tozlu ama hani yavaş yavaş açılıyor. Bakın burada bir az önce de söylemiştim, bir üçgen var. Bu üçgen işte Mars, Merkür ve işte Ay düğümleri aslında yani güzel olacak bir şeyler. Yavaş yavaş taşlar yerine oturacak. Evet, dünyada isyanlar olacak, başka şeyler olacak. Öyle görünüyor astrolojik olarak da. Ama bireysel olarak biraz artık spiritüel tarafları, biraz alternatif tarafları, tırnak içinde söylüyorum, bilme, öğrenme, anlama günleri geliyor. Bir bu yüzden çekiyorum bunu ve paylaşıyorum. Bir diğeri de şu, çok önemli. Bu gök kombinasyonu şeyi söyler. Bakın trafikte bizim buralarda söylendiği gibi söyleyeyim. Kendinize mukayyet, Allah'a emanet olun. Yani hani benim doğup büyüdüğüm, yaşadığım yerlerde çok söylenen bir laftır bu. Güzel de bir laftır. Öyle trafikte yani deliyle deli, olayla olay olmamak gerekir. Bu işte sonuçta trafikle de ilgilidir İkizler Burcu. Bir. İki, öyle alkolden zehirlenmek gerek de yok. Bakın alkol kelimesi alkolden gelir. Alkol de ağrıyla, algoloji ağrıyla birleştirilen bir şey. Anda buyurun onu da söyleyeyim size. O 24, 26 derece Boğa burcunda algol şeyi vardır. Sabit yıldızı vardır. Sıkıntılı da bir yıldızdır. Medusa'nın başı diye duyduysanız çok söylenir ya, yurt dışında da Türkiye'de de çok paylaşıldı. Zor bir şeydir. Yani gerek yok alkole ama illa içmek <laughs> istiyorsanız da çok dikkat edin. Alkol zehirlenmeleri, suyla ilgili zehirlenmeler, ilaçlarla ilgili zehirlenmeler verir. Yani bu sıvılardan sınanma zamanları diyelim. O yüzden bir diğeri de bu. Yani trafikte dikkat, sıvılara, alkole ve efendime söyleyeyim bilmediğimiz ilaçlara dikkat zamanlarını. Özetle bunları söyleyebilirim genel olarak. Şimdi burçların nasıl etkilendiğini de hangi şeylerde etkilendiğini de sizlerle paylaşmış olayım. Başka bir şey, başka bir şey. Yani çok var yani. Tabii bunu söylesek yine bir saat, 2 saat konuşuruz yani. Ama özeti bu, olayın özeti bu. Zehirlenme vakalarına dikkat dedim.
Evet, burçlardan önce şunu da söyleyeyim. Dünyadaki global enerji eski yapılara, otoriter dikte etmelere, bunlara karşı oluyor giderek. Bunu daha önümüzdeki zamanlarda göreceğiz. Yeni bir şeyler geliyor hayatta. Dolayısıyla onlara gelmeden öncesinde bunlar hep ön gösterimler. Zaten Orta Doğu'da olanları görüyorsunuzdur. Bunlar çok artacak ileriki zamanlarda. Meditasyon yapıyorsanız hatırlatırım, yapmıyorsanız tavsiye ederim. Şöyle bir kağıt kalemi alıp bir köşeye çekilip yazmayı tavsiye ederim. Bir iletişim kurmadan önce bir böyle gözlemde kalmayı, şahitte kalmayı, hemen herkese bir şey dememeyi, olayla olay olmamayı da hatırlatıyorum. Tabii ki çok kolay bir şey olmayabiliyor bazen ama denemeye değer. Burada mesela şeyi söylemiştim. Galaktik Center, yani galaktik merkez demiştim zaten doğru hatırlıyorsam. Evet, buradaki galaktik merkezden bahsetmiştim. Galaktik merkez de çekim yasası ile ilgilidir. Bir şeyleri dünya planına getirmek için bir şey iyi niyetle niyet ettiğinizde ya da korkuyla korktuğunuzun başınıza gelmesi o getiren mekanizma olduğu söylenir. Hiç o taraflara gitmediğim için, yani o taraflara seyahat etmediğim için bilmiyorum. Ama öyle denir. Şimdi öyle diyorlar. Onu da aktarmış olayım. Efendim şimdi nerelere geliyor? Kimler nasıl etkileniyor? Koç ve yükselen koçlardan başlıyoruz. 3-9 aksınızda olacak bu. Yani iletişim konularınız, kısa ve uzun mesafeli işleriniz, iletişiminizle ilgili kardeş, kuzen, yakın çevrenizle ilgili bir ay tutulması var ve karşıt aksında da 3-9 aksında da daha uzun mesafeli seyahatler, tanımadığınız insanlarla yapılan iletişimlerle ilgili buralarda bu söylediğim temalar olabilir. Bir hani genel akıl tutulması ile ilgili meseleler buralarda yaşanabilir. Sabırda selamet vardır, az kaldı geçecek diyorum. Çünkü Merkür de düze dönüyor yavaş yavaş, bu iletişim meseleleri daha düzelecektir diyorum. Boğa ve yükselen boğalar için 2-8 aksı. Haritalardaki 2-8 aksı para konularıdır. Sizin için 2-8 aksında olacak bir mevzu. Doğru mu biliyorum? Doğru biliyorum. Evet. Şöyle bir kontrol ettim. Şimdi 2-8 aksında bir kredi almak, borç almak, bu gibi konular ön plana çıkacaktır. Miraslar ön plana çıkabilir. Hak edişler ön plana çıkabilir. Bonus almak ön plana çıkabilir. Efendim mesela prim almak da keza öyle. Bu konularda bir gelişmeler olabilir. Kişinin kendisine güveniyle taşınabilir varlıkları ile ilgili konular olabilir. Bu başta anlattığım mevzular bu alanlarda olacaktır diye düşünüyorum. İkizler ve yükselen ikizler için Dolunay sizin evinizde, birinci evinizde oluyor ve yedinci evinizde oluyor. O zaman siz ve yani ben ve sen, ben ve biz, siz ve karşıdaki insanlarla iletişiminiz genel olarak birinci ev olduğu için zaten hayatınızın her alanında bir sonlanma görülebilir ve sonra tekrar yeniden başlangıç olabilir. Bundan 15 gün sonra.
Genel olarak astrolojik ölçekte konuşuyorum. Herkesin başına nasıl geleceğini bilmem ama ben sen durumları, ikili ilişkiler, kişinin kendisiyle, hayatıyla gözden geçirmek, kapatmak istediği defterlerle ilgili meseleler olabilir. Yengeçler ve yükselen yengeçlere geldiğimizde 12. evinizde oluyor. 12-6 aksı sizde böyle bir aydınlanıyor diyelim. Güneş ve haritanın ışıkları güneşle ay oralarda. O zaman 12-6 aksı nedir? İşte efendime söyleyeyim, günlük hayat ve biraz köşeye çekilmek. İşte 12. ev mesela. Spiritüel mevzular, mental hastalıklar, kuruntular gibi alanlar 12. evdir. 6. evde güneş oraya yerleşmiş durumda. Orası da sizin sağlık evinizdir. Günlük işler, günlük rutinlerinizdir. Sağlığınıza çok dikkat edin. Uzun lafın kısası. Burada bir tamamlanma yaşıyor olabilirsiniz. Bir hastalıktan kurtuluyor olabilirsiniz. Gün içinde yaptığınız bir şeylerden vazgeçmeniz gerekebilir. Bir mesela gün planınızda sürekli yaptığınız size iyi gelmeyen şeyleri bırakma zamanı olmuş olabilir. Aslanlar ve yükselen aslanlar sizin 11. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor ve bu 5. evinizde de bir güneş oturmuş, 11'de de bir ay oturmuş, haritanın ışıkları orada. Şimdi tabii 5 zaten aslanın evi. Mars retrosu da orada. Demem o ki şimdi siz büyük insan grupları sahnede olmak, çocuklarla ilgilenmek, hobilerinizle ilgilenmek, biraz böyle sizin dahil olduğunuz, kendinizi görmekten hoşlandığınız insan grupları ile ilgili bir tamamlanma olabilir. Ya artık ben bu parti olabilir, bir takım olabilir, bir hobilerinizle ilgili bir kulüp olabilir, bir mesele olabilir. Buralarda bir tamamlanmalar olabilir. Dolayısıyla başta bahsettiğim konuları bu konularda yaşayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili çocuklarınızın hayatında bir gelişme olabilir. Onların mesela bırakması, bitirmesi gereken bir okul olabilir. Mesela okul değişikliği olabilir. Yeni bir gelişme olabilir. Buraları aydınlatıyor sizlerde de. Başaklar ve yükselen başaklar 10. ev ve 4. ev konularında olacak. Bu 10. evinizde bir dolunay var. 4. evinizde de güneş var. Yani ay güneş karşıtlığı böyle. 10. ev 4. ev, 10. ev kariyer evi, 4. evde ev yuva hane konuları. Buralarda bir dengeye gelme gerekliliği olabilir. Veya 10. evinizde bir tamamlanma, işinizle ilgili önümüzdeki zamanlarda size yaramayacak bir işi bırakmanız gerekiyor olabilir. Bir kariyer değişikliği olabilir. Efendime söyleyeyim bir taşınıyor olabilirsiniz. Yeni bir yere, yeni bir muhite geçiyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu konularda bir tamamlanma ve başta da söylediğim meselelerde bir topa basma, bir dinlenme, bir hemen karar vermeden önce bir düşünme zamanları. Efendim teraziler ve yükselen teraziler şimdi sizin 9-3 hattında olacak. Burası da yine iletişim evi ve 9.
Evinizde bir dolunay olması demek aslında ayın 9. evi, güneşin de 3. evi karşılıklı akslar orayı aydınlatıyor olması demektir. Şimdi 9. ev uzak mesafeli seyahatleri anlatır, yabancılarla yapılan işleri anlatır. Bir yurt dışından haber bekliyorsanız o konuda bir tamamlanma olabilir. Bir eğitim alıyorsunuzdur. Bu konuda mesela bu eğitim üniversite ya da sonrasındaki bir kurslar, hobiler olabilir, spiritüellik olabilir, astroloji olabilir. Bir genel olarak bu konularda bir eğitimle ilgili bir tamamlanma olabilir. Ya da işte size uymadığını düşündüğünüz bu eğitimlerde veya kısa mesafeli ve uzun mesafeli seyahatlerde ve iletişimlerde bir tamamlanma ya da onları bir bırakma gerekliliği, tamam ya bu olmuyor, daha da zorlamaya gerek yok. Veya böyle buralarda bir temizlik yapma, kısa mesafeli ve uzun mesafeli ilişkilerde mesela yakın çevrenizde bir temizlik yapmak olabilir, bir tamamlanma olabilir. İletişiminize de dikkat etmenizi öneririm. 40 yıl sabredersiniz. Sonra bir gün yanlış bir zamanda bir şey söylersiniz, başınız ağrır. İşte o yanlış zaman, bu yanlış zaman. Bugünlerde sabredip biraz topa basmanın zamanıdır diye düşünüyorum. Akrepler, yükselen akrepler 8-2 aksında olacak. 8. evinizde bir dolunay var. 2. evinizde güneş yerleşmiş. 8'de ay yerleşmiş. O zaman bu 8-2 aksında bir tamamlanma olabilir ya da başta söylediğim konular olabilir. Bu 8-2 aksı nedir peki? Efendim şimdi bu 8-2 aksı para konuları, borçlar, krediler, ödemeler kapınızı çalabilirler. Yani böyle sonuçta devletten, bankadan, oradan buradan borç aldıysanız, ödemediyseniz, bir faturanızı geciktirdiyseniz oralarda kapınızı çalabilir insanlar. Bir ani tepki vermeden önce, bir parayla ilgili bir ani hareket etmeden önce birkaç gün beklemenizi, biraz topa basmanızı tavsiye ederim. Borç almak, borç vermek için şu an uygun bir zaman değil. Onu da eklemekte yarar var. Yaylar, yükselen yaylar, 7. evinizde bir dolunay var. Güneş sizde, ay karşıda, 7-1 aksında. İkili ilişkilerinize dikkat etmenizi öneririm. Burada bir tamamlanma olabilir. Evlilikler, ortaklıklar, bu konularda bir tamamlanma olabilir. Önümüzdeki dönemde işinize yaramayacak konularsa bu konular. Bu konularda tamam ya artık olmuyor, zorlamanın da gereği yok diyeceğiniz bir şey olmuş olabilir. Hemen karar vermeden önce biraz topa basmayı hatırlatıyorum. Daha sonraki dönemlerde daha net kararlar vermek için işte bir oturup biraz teati etmek, biraz başta da bahsettiğim gibi çok net çalışmayan mental fakülteler olsun, hissiyatlar olsun, çeşitli alanlarda bir insanın yönünü yolunu bulabilmesi için alet kutusunda bulunan doğal şeyler çok şu an net olmadığı için biraz böyle topa basmakta, yavaşlamakta yarar var diye düşünüyorum. Oğlak ve yükselen oğlaklar sizin 6-12'de olacak. 6. ev sağlığınızla ilgili konularda bir tamamlanma. Bir türlü üstesinden gelemediğiniz bir hastalık vardır. Geçmiştir mesela artık o. Onunla ilgili bir tamamlanma olabilir. 6. ev direkt sağlık meseleleri çünkü dolunay orada oluyor.
Bir ilaç kullanıyorsunuzdur, artık size yaramıyordur. Doktorunuz der ki artık o ilacı kullanma, bu ilaçları kullan. Veya doktorunuz der ki artık tamam şifalandım. Veya doktorunuz der ki başka bir tedavi yöntemi deneyelim. Ya da bir işinizle ilgili bir tamamlanma vardır. Burası aynı zamanda günlük işler evidir. Dolayısıyla 6-12 aksı mental ve fiziksel sağlıklar, günlük işler ve biraz istirahat etmek, günlük rutinler ve hiçbir şey yapmadan durmak ki pek size göre değil. Genel olarak haritanıza göre değişir tabii ki. Bu konularda, başta söylediğim konularda bir tamamlanmalar yaşanabilir. Net karar verip yeni bir şeye başlamadan önce bundan 2 hafta sonra olacak olan, doğru hatırlıyorsam Oğlak'taki yeni ayı beklemenizi, bu süreyi biraz böyle strateji yaparak, planlayarak, gözlemleyerek geçirmenizi tavsiye ediyorum. Kova, yükselen kova 5-11 aksında oluyor. 5. ev çocuklar, hobiler evi, arkadaşlar, yani sosyallik evi aslında bir yandan da. Bir yandan aşk meşk evi. Dolayısıyla burada bir tamamlanma olabilir. Bir ilişkiniz yok. Artık ben devam etmek istemiyorum diyebilir. Ya da bir hobinizle ilgili bir tamam artık ben bunu öğreneceğimi öğrendim. İşte suyunu sıktım. Ben bu işi öğrendim. Artık bunu yapmayacağım diyebilirsiniz. Çocuklarınızın hayatında bir değişim olabilir. Bir tamamlanma olabilir. İşte bu bir okul olabilir, bir kurs olabilir. Çocuğunuzun hayatında mesela bir rahatsızlığı varsa sağlığına kavuşabilir. Yani illa negatif bir şeyden bahsetmiyorum. Pozitif de gayet olabilir. Dolayısıyla bu enerjiyi nasıl kullandığımıza bağlı olarak çok zorlu bir ay tutulması olduğunu söyleyemem. Pek çok göstergede aslında bunun daha pozitife ereceğini söyleyen bir ay tutulması inşallah umarım sizin için de öyle olur. Balık ve yükselen balıklar 4. evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. 10. evinizde güneş yerleşmiş, 4. evinizde bir ay yerleşmiş. 4. ev hane konuları, ev konuları, bir taşınma olabilir. Yeni bir yere taşınacak olabilirsiniz. Yeni bir kariyerinizle ilgili bir tamamlanma da olabilir tabii ki. Ama genel olarak ev, hane, yuva konularında, aile konularında bir tamamlanma, bir değişiklik olabilir. Şimdi yani şu an Satürn sizde. Şimdi efendime söyleyeyim şuradaki haritadan Neptün tabii burada. Yani hani işte ay düğümleri buralara gelecek. Dolayısıyla sizin zaten hayatınız biraz böyle, biraz daha böyle dalgalı deniz gibi oluyor. Hemen bir karar vermemek iyidir. Tabii ki siz Neptün'ü iyi kullanan burçsunuz. Neptün balık burcunun yöneticisi olduğu için, ama diğer tarafta Ay ve Güneş de kare açı yaptığı için bu haritada görüldüğü üzere hemen bir karar vermeden önce biraz düşünmek, biraz tartmak, koklamak, bakmak iyidir. Hissiyatımıza güveneceğimiz zamanlar daha da artıyor. Siz buralarda daha kazanan, daha rahat eden, daha üstesinden gelen insanlar olacaksınız diye düşünüyorum ama şimdi bir topa basma zamanı. Şimdi biraz şöyle bir şey söylemeden, bir karar vermeden önce bu 4-10 yani hane, yuva ve sonra 10. ev kariyer konularında biraz daha böyle topa basma ve durma, dinlenme, görme, sonra karar verme zamanı diyebilirim. Evet, bu İkizler Dolunayı hakkında söyleyebileceklerim bu şekilde. O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.